Canım bereketi, ederim ağladım aklım melekleri şehrin bereketi. Funky sauce, race, oh no rain. Ar Bruce Praying dedim bu bye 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 guy. Diyeceğim. Bilir. Hmm. Dur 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 dur. Sim bak sim bak sen ha. Olay ne kanka, anlat bakayım bana. Ha geldim.
Kanka olayı sen iki ve bir yaptın.
iki v bir yapmam. iki v bir yapmam. iki v bir yapmam.
Evet.
Tamam kanka at, ne diyeyim yani, sikimde bile olmaz. Bok gibi loncanız var zaten. Amına koduklarım sizin. Kanka loncadan atıldık. Tayke geçecek kanka, loncadan attılar ama bok gibi loncaları var zaten. Ben attılar kanka. Haberin olsun yani. Ben gittim kanka onlara. Dur dur. Bir dakika Efe, ben geçtim o lonca tam ana avrat bir sövdüm bunları dediler. Senin mamilerin beşe kırarız dediler. Ben de dedim. Sen kim? Kim? Sebebimiz neymiş biliyor musun? iki v bir atmışız videosu varmış.
Anladım seni anladım. Kanka ben direkt ban yedim oğlum ya. Ana avrat girdim bunlar, sen de konuş. Tamam anlat kanka. Bir de yok sense Christmas not fair. Are you Bruce Payne? Dilimde baby. Pay I. Ah, dilerim tabi aşkı. Bilmiyorum Muay Thai. Okay, that orospu. Lan var ya bok gibi bir lonca Moseland loncası yani cidden. Ben güzel P V P'cileri var da yani. Bence kötü bir lonca yani. Yetkilileri çok kötü. Yetkilileri çok kötü. X N S var amına koyayım bir tane göt veriyor zaten. X X N S mi? Bir versene kafasını Mirus T P yaz. Ben itemim kanka me ve bende mute var. S X X N S yaz.
Gel gel.
X X N S'in kafa. Adam yok gelmedi şu an. Ünlemli yazmadın galiba. Yok kanka düşmedi bende. Bizde yok sense Chris is not the fair. Are Bruce Payne elimde pay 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 a.
Tamam.
<laughs> otuz altıdan tamir ki bir kinastan gidiyormuş. üç M veririm. Laş ihale. He, otuz altıdan tamir git bir kinasmış. <laughs> Wow! Abo! Gel babu, gel babu. üç M'e ben koydum kanka. Deli gibi kar var. otuz M koydum galiba. Oh! üç M koydun değil mi? Yo, ben koydum. Ben üç M koydum. üç M. Ben otuz M at. Yo. <laughs> Daha verilmez kanka buna. Bundan versen aslında otuz K'da. Şu an tane yüz K'dan oldu. Bunun tanesi yüz yirmi beşten okutursun. Yok kanka, götümü yırtmam yani o kadar az bir şey için. Bilmiyorum. Muay Thai. Okuyorduk dedi orospu. Oğlum yanına bir orospu. Tata tatara. Akşama şu. Tarantu. Ye. Feyzullah. Ya Feyzullah. Ben yeni gelenler hoş geldi. <clears throat> Sandır, Efe'yi sallandır, indir, kaldır, körahlandır, Antep sucuğu, orospu. Am kokuyor. Göt kokuyor. Efe yine X F sikiyor. Am kokuyor. Göt kokuyor. Am kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah. Allah Feyzullah, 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 Feyzullah. İstanbul'da un kapının bir tavır asker Feyzo, Feyzo. Am sikitar tartik am yırtar Feyzullah. Biz Türkler am sikeriz. Am bulamazsak top sik sik sik. Top sikeriz. Top bulamazsak Türk Türk. Çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah. Yeah, no please bro. Efe'nin anneannesi. Her gece rüyalarım, yetti tüm dualarım, öfkesinden.
Hay lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ağlama Efe, ben ağlarım. Yattım toplarım evimden. Gece rüyalarım. Yattım dualarım. Kabayında beş yüz mangara şoförde doğmuş Feyzullah. Asker gitmiş sabunla bitmiş çatısında kalmış Feyzullah. Dönüldü kandara fefsik tartar sik efe yırtar Feyzullah. Alexander sik sallanda indi kaldır kör bahlan durante befesi orospu efesi. Am kokuyor. Ya. Ya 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 Feyzullah. Du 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 du. No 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 no. No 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 no. No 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 no. No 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 no. Kaç? Sen bilirsin. Batarsa ama vermem. Hangi mal verdi onu? <laughs> Salak o zaman o. He, he. Oo. He, sen matematiğini sikeyim. R Pi Q O S. Efe kan buraya acil bir yardım lazım. Ben de atmadım mı lan reklam?
Evet love it, love it. Evet kanka gel burayı kaplıyoruz kanka. Şimdi bu göt gelir troller falan gel şimdi. Yok kanka hayır hayır dur. Gel kanka şuraya. Gel. Burayı ilk önce düzleyeceğiz kanka şu aşağıyı. Her yeri böyle düzleyeceğiz. O kanka gerek yok, biz ikimiz hallederiz. Bak boş olan yerleri kır kanka. Böyle doldur. Full her yeri bak. Buralar mesela. Doldur kanka. Hayır, bizim claim'in her yerini doldur. İçlerini böyle şey olan yeri. Sonra cam döşeyeceğiz. Ben cam aldım. Bir iki bin tane. Bir blok içeriden ama. Bir blok içeriden. Çünkü mesela cama böyle luck client açarlarsa bak şöyle. Mesela claim burada ya. Bak claim burada yani. Biz camları bak şuradan çekeceğiz. Dur. Evet. Hayat şaşırtır bazen. Efendim anneannesi bendeki. Kaya, gel gel bir dakika. İlk önce şuraları dizleyek. Kürek var mı? Bende varmış bir tane. Didi Nakaris. Kanka yardım eder misin? Veya kazmayla şurayı kırsam ben sana son kazmam ben var. Şu iki bloğu kır. Hayat şaşırtır hep bazen. Ben Efe'nin anneannesiyle.
Kanka dur şimdi bir saniye. Gel. Al kanka sen şu camları bak. Ben işaretleyeyim mi kanka, sen onların üstüne blok çekeceksin. Şu ağacı bir silelim kanka ortadan. Gel. Ben atayım sana cam da kanka şu ağacı bir ortadan yıkak. Makroyu mu? Yok lan biz şey Simbox dedi. Kaydı varmış öyle bir şeyler demiş. Beni attılar o zaman. Amına koyayım. Ne ne seni atarlarsa ben, ben de çıkacaktım amına koyayım ya. Çok da sikimde. Ben de öyle bir şey yapacağım. Tayke'ye geçeceğim ben ya. Ya bilmiyorum, Los Polos'a geçecek ya. Los Polos'a geçecek ya. Ya ben Gank'te de yok bu şey. Neden? Oha. Oha Efe. Sen niye böyle mallıklar yapıyorsun? Kanka ya, senin amanım loncasız kaldık amına.
Oğlum ben öyle Ama kaç tane lonca var?
Kanka ben Olonca'dayım zaten.
Oğlum bu arada sana ben hala
Nasıl oğlum, ben şu an şey, en son şeydeydim mal. Ben hani sen benim Mozelant'ı aldırdın ya en sonunda bir yerde.
ben
Düz geleceğim zaten.
Sen tamir kitin var mı?
Yok. En son tamir kitimi Simbox'a verdim. Tamir yazıp.
Evet.
Hayat şaşırtır Efe zaten. Ben Efe.
Var.
Dur yayına sesim gitmeden.